Günümüz dünyasında ofiste birçoğumuz neredeyse tüm gün oturuyoruz. İş dışında, evde TV seyrederken veya arabada bile. Tüm gün aktivitelerimizin %90'ını oturarak gerçekleştiriyoruz. Ancak sorun şu ki insan vücudu oturmak için dizayn edilmedi. Yürümek, ayaklarımızın üzerinde durmak üzere evrimleştik. Günün 3 saatini ayakta geçiren bir insanın oturan bir insana göre 100 kilokalori daha fazla enerji tükettiğini biliyor muydunuz? İnsanlar vücutlarındaki bazı ağrıların nedeninin egzersiz yapmamak olduğunu düşünür. Ancak bu ağrıların başlıca nedeni fazlaca oturmaktan kaynaklanan eklem problemleridir. Obez insanların sağlıklı kişilere göre günde ortalama 2,5 saat daha fazla oturduklarını biliyor muydunuz? Bunu kısaca şöyle özetleyebiliriz. Oturarak çalışan kişilerin kardiyovasküler hastalıklara yakalanma riski ayakta çalışanlara göre 2 kat fazladır. Bu gerçek olabilir mi? Oturmak sizi öldürebilir. Neyse ki bunu engelleyen bir teknoloji var. Ayaklarınız. Zaten yatağınızda, arabanızda, masanızda, koltuğunuzda otururken bütün bir iş günü işte de oturmak zorunda mıyım diye düşünebilirsiniz. İşte tam bu noktada size sunulan harika bir çözüm var. Sit stand bir çalışma masası. Yani yüksekliği ayarlanabilen bir masa. Sit stand masaların kullanımı oldukça kolay. Düğmesine basarsınız, elektrik motoru masanızı istediğiniz yüksekliğe kaldırır ve indirir. O halde şimdi bir başlangıç için önce birkaç esneme hareketi yapın, koltuğunuza geri gömülün ve siz de sit stand bir masaya sahip olmak için hemen bize ulaşın. FLEXI WORKS.